Aşağıdaki hadislerden hangisi farklı bir konuyla ilgili tavsiye içermektedir? İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. İlimle ilgili. Dikkat ederseniz bu. Mahşer günü alimin mürekkebi şehidin kanından daha kıymetlidir diyerek alimler yani ilim öğretenler önemsenmiş ilimle ilgili. Allah'ım bana öğrettiklerinde beni faydalandır, bana fayda sağlayacak ilim öğret, ilmimi artır ifadesi de gene ilimle ilgili. D seçeneğine gelince anlayışlı ve hoşgörülü ol. Anlayış ve hoşgörünün bulunduğu yer güzelleşir. Bunların olmadığı yer ise çirkinleşir. Buradaki hadis arkadaşlar hoşgörüyle ilgili, diğerleri ilimle ilgili. Cevabımız bu durumda D seçeneğidir. Manavgat'taki büyük yangında özellikle hayvancılık yapılan köylerdeki büyükbaş ve küçükbaşların bazıları öldü. Birçoğu da yaralandı. Büyük bir özveriyle yangında yaralanan hayvanlar için ücretsiz tedavi sunan Hayvan Hakları Federasyonu HAYTAP bölgedeki hizmetlerini daha da kuvvetlendirdi. HAYTAP Manavgat merkezi Türkiye'de ilk defa tam teçhizatlı Sahra Hastanesi'ni kurdu. Hastanede yangında yaralanan koyun, kaplumbağa, güvercin, tavuk, kedi, köpek gibi tüm hayvanlara müdahale edildi. Verilen metin Hazreti Muhammed'in aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yukarıda yangın sırasında hayvanlara yapılan yardımdan bahsediliyor. Hayvanlara bile acımak, merhamet duymaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu Hazreti Muhammed'in merhametli olmasıyla ilişkilendirilebilir. O tüm canlılara karşı merhametli davranmıştır. Cevabımız C'dir. Sahabelerden biri Medine'de Yahudi birinden bir miktar borç alır. Borcun vakti gelince de Yahudi sahabeden parasını ister. Ancak sahabenin parası yoktur ve borcunu ertelemeyi teklif eder. Ancak Yahudi ertelemek istemez ve parasını ister. Çıkan anlaşmazlığı çözmek üzere Peygamberimizin yanına gelirler. Peygamberimiz sahabeye sırtında bulunan elbisenin bir kısmını satarak borcunu ödemesini söyler. Bu olayda Peygamberimiz Müslümanlara hangi mesajı vermiştir? Dikkat ederseniz yukarıda söz verilmiş ve sahabe sözünü yerine getirmemiş, borcunu ödememiş. Peygamber Efendimiz de borcunu ödemesini söylemiş. Burada neyi vermek istiyor Peygamber Efendimiz durumla ilgili olarak? Verilen sözlerin mutlaka yerine getirilmesi gerektiğini bize gösteriyor. Cevabımız B seçeneğidir. Danışarak iş yapma, ödenemeyecek kadar borç almak ya da anlaşmazlıkların çözümünde hakime başvurmakla ilgili mesaj içermiyor. Cevabımız içerdiği mesaj. Bir gün Necran Hristiyanları Hazreti Muhammed'i ziyarete gelmişlerdi. Tam ziyaret saatinde Müslümanlar ikindi namazına yönelmişlerdi. Bu sırada heyette bulunan Hristiyanlar da mescidin doğusuna yönelerek kendi ibadetlerini yapmaya başlamışlardı. Bazı sahabeler onlara engel olmak istemiş ancak Hazreti Muhammed hemen müdahale ederek onların ibadetlerini serbestçe yerine getirmelerine izin verilmesini istemiştir. Bu parçada Hazreti Peygamber'in hangi özelliği vurgulanmaktadır?
Dikkat ederseniz arkadaşlar, Hazreti Muhammed diğer dinden olan insanların da ibadetlerini serbestçe yapmalarını istemiş. Bu da diğer dinlere saygı gösterdiğini, onlara hoşgörülü yaklaştığını gösterir. Farklı inançlara saygı duymasıyla ilişkilidir. D seçeneğidir. Verdiği sözde durma, dürüst olma ya da sabırlı olmayla ilişki kuramayız. Seçeneğimiz D'dir. Numaralandırılarak verilen cümlelerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? Hazreti Muhammed İslam'ın güçlenmesi için zenginlere daha fazla itibar göstermiştir. Tabii ki hayır arkadaşlar. Hazreti Muhammed her insana eşit davranmış, ayrım yapmamıştır. Hazreti Muhammed yalnızca insanlara değil, tüm canlılara karşı merhametli olmuş ve insanları merhametli olmaya çağırmıştır. Evet, Hazreti Muhammed hayvanlara, bitkilere karşı da merhametli olmuştur. Hazreti Muhammed erkek çocukları üstün görmüş, erkekleri kadınlardan faziletli saymıştır. Hayır, kız ya da erkek ayrımı yapmamış arkadaşlar ve dolayısıyla ayrım yapmadığı için bu da yanlış. Hazreti Muhammed'in verdiği sözleri yerine getirmiş, güvenilir bir kişi olarak kabul edilmiştir. Evet, Peygamber Efendimizin en önemli özelliklerinden birisi de dürüst ve güvenilir kimliğiydi. 2 ve 4 Hazreti Muhammed ile doğru ifadelerdir. Cevabımız D seçeneğidir. Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettikten sonra Yahudiler ve Müslüman olmayan Araplarla anlaşma yaparak onlara inanç ve kültürlerini serbestçe yaşayabilme imkanı vermiştir. O hiçbir zaman onların inanç ve kültürel değerlerini yaşamalarına engel olmamıştır. Bu parçada Hazreti Muhammed'in hangi özelliği vurgulanmaktadır? Tabii ki bu parçada diğer dinlere, diğer mezheplere, diğer inanç sistemlerine ne kadar saygılı olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu saygının sebebi arkadaşlar hoşgörüdür. Peygamber Efendimizin hoşgörülü olduğunu çıkarabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Adaletli olması, adil davranması, hakkından yana olmasıdır. Sabırlı olması, direnç, dayanç göstermesidir. İstişare etmesi de fikir alışverişinde bulunmasıdır. Yukarıda verilen örnek hoşgörüyle ilgili olduğu için cevabımız D seçeneğidir. Pazardan domates alan Emine Hanım eve gelip domateslerin çürük olduğunu görünce üzüldü ve satıcının tezgahındakiler ne kadar da güzel görünüyordu. Demek ki biz fark etmeden arkadaki çürüklerden doldurmuş. Halbuki Hazreti Muhammed'in bu konuda diye buyurmuştur diye söylendi. Metindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pazardan domates satın alan Emine Hanım kandırılmış satıcı tarafından. Yani satıcı onu aldatmış. Oysa ki Peygamber Efendimiz hadiste ne diyordu ticaret için? Bizi aldatan bizden değildir buyuruyordu. Dolayısıyla demek ki satıcı bu hadisi önemsememiş. Cevabımız A.